Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki hakimiyeti ele geçirmesiyle birlikte Anadolu'dan pek çok Türk bu topraklara yerleştirildi. Türkler ve gayrimüslimler asırlar boyu bu coğrafyada dostça yaşarken doksan üç Harbi diye bilinen Osmanlı-Rus Savaşı bölgedeki Türklerin de kaderini değiştiriyordu. Osmanlı'dan günümüze, Bulgaristan'dan Türkiye'ye pek çok göç hareketi gerçekleşti. Ancak hiçbiri bin dokuz yüz seksen dokuz göçü kadar yankı uyandırmadı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında üç yüz bin Türk Türkiye'ye göçe zorlandı. bin dokuz yüz seksen dokuz öncesi, sonrası, Belene Adası, Todor Jivkov, günümüzde Bulgaristan'daki Türklerin durumu ve günümüzde Türkiye'de yaşayan göçmenlerin durumu, hepsini ve daha fazlasını yaşananları, yaşayanlara sorduk.
Yaşananlar inanın çok ciddi boyutlarda şeyler. Yani e, kalacak yerimiz yoktu demekle kalacak yerinin olmadığını yaşayan bir insan arasında çok fark var.
seksenli yıllardan itibaren Jivkov'un yönetimindeki Bulgaristan, Bulgaristan'da Türk yoktur demeye başlıyor.
E, misyona imza atmışlardır. E, Türklük adına büyük bir mücadele vermişlerdir. E, Türkiye'de kendi bayrağımızın altında Türk olup yaşamak çok kolaydır. Ama ecnebi memleketinde Türklük uğruna verilen mücadele bence kutsaldır.
Sınır dışı edildin mi hiç? Ben edildim. Türk'üm diye günlerce çile çektim Kapıkule'de. Sınır kapılarında süründüm, yalanım yok. Dostluğu annemde bir de babamda. Düşmanı parada gördüm. Parada. Sen ne gördün parayı pulu huzuru? Ben hiç göremedim bu mutluluğu. Körler ne yapsın kulak duyar. Göremez ki zavallı hep susar.
Zaman, tarih, kader oyunu bu. Belene adını hiç duydun mu? Türkler susturuldu. Baskı, şiddet, zulüm unutturuldu. Maalesef unutmadım bu yoksulluğu. Acıyı ben çektim, başka kimse değil. Gurbet, hasret, dostluk geride kaldı. Ürktüm ama Türktüm, günlerce ağladım. Dedem yaşasaydı belki onunla ağlardım.
E, mutlaka bir ayrımcılık var. Polis tarafından olsun. E, bir belediyeye gittiğinde, resmi bir daireye gittiğinde ya da bankaya gittiğinde mutlaka Türk olduğunu yineliyorlar sana. Gerçekten hala o şekilde yaşamak çok zor. Benim kaldıramadığım en büyük şeylerden biri de odur Bulgaristan'da hala.
Hiç rızamızı almadan isimlerimizi bir günde değiştirmeye başladılar.
Gerek televizyonda ve radyolarda dahi bize Bulgar dendi. Bulgaristan göçmeni denmedi, Bulgar dendi. Biz bunlara çok üzüldük. Çünkü orada bize <clears throat> pis Türkler diyorlardı. Buraya geldik, Bulgarlar olduk. İki arada bir derede ne olduğumuzu anlayana kadar epey bir zaman geçti.